Evet arkadaşlar, karın hareketimize başlıyoruz. İlk hareketimiz dağ tırmanıcısı mont. Bu şekilde yatıyoruz matımızın üzerine. Böyle duruyoruz. Bir ileri, bir karna çekiş. Ayağımız dümdüz dururken pozisyon böyle. Bir böyle, bir böyle. Bir böyle, bir böyle. Bunu sonra ilk zamanlar biraz karnınız ağrıyabilir. Yapamaya zorlanırsınız yani en başta. Sonradan böyle arka arkaya hızlı şekilde yaptığınız zaman karnın tüm bölgelerine etki ediyor. Bu şekilde görmüş olduğunuz karna kadar çekin. İsterseniz durdurmalı pozisyonu böyle de yapabilirsiniz. Evet. Şimdi size bütün bölgedeki hareketleri göstereceğim. İkinci hareketimiz üst bölgeye çalışacak karın. Zaten herkesin bildiği klasik karın hareketi. Oh, yapamadım. Bunu biraz daha değişik varyasyonunu yapacağım. Daha fazla etkili olduğunu hissediyorum ben böyle olduğu zaman. Bu şekil. Bu şekilde ayaklar doksan derece dik açıyla duracak. Ellerimiz böyle. Böyle de tutabilirsiniz. Bir sürü alternatif var. Sonuna kadar kalkmaya çalışın. Yani oraya kadar gelene kadar da bir de ağrıyor burası tabii. Başta şey yapayım. Evet arkadaşlar, ikinci hareketimiz buydu. Üçüncü hareketimize geçiyoruz. Bu sefer de alt karın hareketiyle devam edeceğim. Alt karın hareketimizi şöyle yapacağım. Bu şekilde yatıyoruz. Böyle bir, iki, bu şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz bunun başka bir tane daha göstereceğim. Çok sıkıldı, sıkılırsanız eğer yaptıktan sonra bu şekilde. Durdurup aşağıda böyle bu şekilde. Böyle de zaten hepsi buna bağlandığı için biraz o alternatif oluyor. Böyle çapraz yapabilirsiniz. Bu alt karın için ideal hareketlerden biri. Evet arkadaşlar. Sıra dördüncü hareketimizde. Ben bunları kaç set kaç tekrar yapacağınızı size göstereceğim. Şeyde belirteceğim videoda. Diğer hareketimizde yine yatarak olacak. Bu şekil. Bu biraz daha zor olabilir bu. Diğer hareketlere göre, başlangıç hareketine göre. Bu sefer yatıp böyle yapacaksınız. Hareketimiz bu şekilde. Çapraz çapraz gidiyor. Görmüş olduğunuz gibi. Evet arkadaşlar, bugünkü karın egzersizimizin sonuna geldik. Videoyu izlemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Yağmurlu bir havada sizlerle beraber spor yapacağım. Dışarıda yapayım dedim artık, ev çok sıktığı için. Karın hareketimize başlayacağız. Bazı karın hareketleri göstermem gerekecek. İzninizle. Ayaklarım açılmış ya. Durdurmadım.